Selamünaleyküm yoldaşlar. Herkese hayırlı işler. Bugün koyunculuk ya da hayvancılık yapmak isteyen arkadaşların yani sıfır sermaye ile ya da ufak tefek bir sermaye ile bu hayvancılık işlerine nasıl başlayabilir, nasıl başlayamaz, o konuları biraz konuşacağız. Ama bu konuyu niye konuşacağız? Ya ister YouTube'da olsun, ister Instagram'da olsun, işte bu hayvancılık yaparken yazan arkadaşlar oluyor, soran arkadaşlar oluyor. Böyle yani ülkemizin durumu ortada. Geçinmek zor. Bu zamanda ömür boyu çalışsan bir evin bir araban oluyor. Yok zengin olursan iki evin belki iki araban oluyor yani. Ondan öteye gidemiyoruz. O yüzden yani o da bir emekli olana kadar yapabileceğimiz yani. O yüzden insanlar bir çıkış yolu arıyor. Yani gençler mesela özellikle, ben de bekarım. Yani bir evleneyim desen asgari ücretle işin içinden çıkabilirsen 2 yıl 3 yıl onun için para biriktir, bilmem ne yap. İşte bu sebeplerden dolayı insanlar bir çıkış yolu arıyor. Soran arkadaşlar oluyor. İşte hayvancılık ben de yapmak istiyorum. Ya da daraldım bunaldım artık sanayiden, fabrikalardan, bilmem nereden, şu hayvancılık işine mi girsek? Bu konuları bir ufak tefek bildiğim kadar dilim döndüğünce anlatayım. Ama önce ufak bir durum değerlendirmesi yapalım. Koyunlarımızdan dünkü videoda da söylediydim. İki tanesinde topallık vardı. İki tanesinin de gözünde sıkıntı vardı. O topallık olanlardan bir tanesine yaptığım yine fayda etti. Ama kurtlanan vardı, ayağı kurtlanan. Ona ne yaptıysam fayda etmedi. Geçiremedik yani, hayvan hastalığı geçmedi. Hala topallıyor. Evde bıraksan tek hayvan bırakılmıyor. 2-3 tane bırakırsan da işte olmuyor. Hayvanların gezmesi daha iyi oluyor. Daha çok yarıyor hayvanlara. O yüzden bugün işte kardeşime dedim ki git, Göksun'a gidiyordu. Burada Kahramanmaraş'ın Göksun diye bir ilçesi var işte. Dedim veterinere git de bir ilaç al. Veterinere gitmiş, ilaçları almış. Veteriner arkadaş da Allah razı olsun, o kadar kibar, o kadar düzgün bir insan ki ne kadar tarihi geçmiş ilaç varsa vermiş. Bir tanesinin tarihi geçmiş, baktım. Hani olabilir, insanın gözünden kaçabilir, şey olabilir, sıkıntı olabilir. Bir de diğerine bakayım dedim. Adam diğerini komple kazıtlamış yani, böyle üzerini kazımış. Son kullanma tarihini. Ya arkadaş, biz bu ilacı alırken bir gün kullanmak için almıyoruz ki. Ciğer ağrısı alıyoruz mesela. Hayvancılar biliyor ciğer ağrısını. Biz bunu 5 ay 6 ay kullanmak için alıyoruz. 500 tane malımız yok ki bizim. 100 gram ciğer ağrısını sürekli hayvanlara vuracağız mı? Ne yapacağız? Biz onu 3 ay 5 ay kullanmak için alıyoruz. Zaten tarihi geçmiş. Niye veriyorsun yani? Sıkıntı da sıkıntı anlayacağınız. İşte tekrar gitti işte 30 kilometrelik yoldan aldı. Tekrar gitti değiştirmeye.
Yani gerçekten yazık bize, vallahi billahi herkes bir kazık atma peşinde ya. Durumlar öyle arkadaşlar işte. Hayvanları da bırakıyorum. Otluyorlar güzel güzel. Cuma gününden sonra biraz daha güzel olacak inşallah. Cuma günü şu alçı çıkarsa biraz daha güzel olacak. Burada da çok durmuyorlar da. Yine de işte burada anlatabildiğim kadar anlatayım. Konuya ufaktan şöyle giriş yapacak olursak. Yani daha doğrusu bu konuya girmek için önce ben ne yaptım, ne ettim, nereden başladım, nasıl oldu? Elimde çok bir hayvan olmasa da neden hayvan yok? Yani bundan fazlasını buranın merası kaldırmadığı için yok. Yani daha fazlası da olabilir şu an. Ama buranın merası kaldırmıyor. Yani sıkıntı oluyor. Burada 50'den 50 baş anaçtan fazlası sağa giriyor, sola giriyor. Sıkıntı oluyor. O yüzden burada bundan fazla yapamıyoruz. Yani ufaktan başlayalım şimdi. Yani ben kendimden anlatayım ki siz de oradan pay biçin. Niye kendimden anlatayım? Yani hepimiz aşağı yukarı aynı sıkıntıları çekiyoruz yani gençler olarak. Özellikle yani 30-35 yaş altı yani bir şeylere sıfırdan başlaması çok zor. O yüzden ben kendimden bir anlatayım. Arkadaşlar da yani ne yaptığımı ne ettiğimi hem anlasın hem ders çıkarsın. Sonunda da zaten konuşuruz. Ne yapabilirler, ne yapamazlar. Şimdi ben en baştan başlayayım. Hatta çok baştan başlamış da olabilirim şimdi anlatmaya başlarken. Ben 20 yaşındaydım işte. Şu an 30 yaşındayım. Bundan 10 yıl önce üniversiteye hazırlanıyoruz. 3. sınıfta dershaneye gittim işte. Lise 3'te. Lise 4'te tekrar dershaneye gittim. Yani 2 yılı dershaneye verdim. Yani ailemin maddi durumu olmadığı halde 2 yıl ben dershaneye gönderdiler ki yani maddi durumu olmayan insanlar da genelde tek yıl gönderebilirlerse gönderirler. Onu bile çoğu zaman gönderemezler yani. Yani ailem dişinden tırnağından artırdı, dershaneye gönderdi yani. Neyse, ilk sene puanım bayağı yüksek geldi o dershaneye gönderdikleri sene. Şimdi puan da yüksek gelince biz de gaza geleceğiz ya malum. Ben dedim ki işte ya dedim bu sene tercih yapmayayım. Gelecek yıl daha yüksek bir puan alırım. Puan 400'ün üstündeydi işte sayısal puanı. Ya tıpa giderim ya sözel puanı da yüksekti zaten. Yani sözel o kadar olmasa da.
Dedim ya da hukuka giderim. İşte öyle bir bölüme giderim. Neyse bir yıl daha hazırlandım ben. Hazırlandıktan sonra ben ikinci yılımda 280 puan aldım. Yani aldığım puanla da bir cacık olmaz. Ne adam akıllı bir tercih yapsam, tercih yaptığımın bir anlamı olur, ne şey olur. Yani durumlar öyle. Ondan sonra işte bu sefer benim kaldığım yerde, yani yalan söylemeye de gerek yok. Hiçbir yerde nerede olsa da anlatırım zaten. Şimdi durumlar belliydi. Kalacak yer işi de sıkıntıydı. O yüzden kalacağımız yer nerede kaldık? Yani anladınız az çok. Üniversiteye hazırlanırken işte. İkinci sene de benim puan düşük olunca bu sefer bana dediler ki ben şey olmak istedim aslında, bu astsubaylık falan var ya. Astsubaylığa falan gitmek istedim. Orada da kaldığımız yeri ayarlayan adamlar bize dediler ki ya sen astsubaylığı falan boş ver. Sen üniversiteye git. Ya niye, ben astsubay olmak istiyorum, şey yapmak istiyorum işte. Ya puanım da yetmiyor çünkü. En kısa yoldan para kazanmam lazım. Zaten ailemizin durumu ortada. Ya sen boş yere gidip de para harcama. Şimdi adamların gücü var, şeyi var yani. Adamlar sana tercih yaptırmayacaklar belli. Yani gitsen, şey alsan, sen gittiğin gibi belki kapıdan bile içeri almazlar yani. Eskiden biliyorsunuz, şimdi FETÖ METÖ temizlendi de eskiden öyle değildik. Adamlar nedirse oydu yani sonuçta. Neyse işte. İşte arkadaşlar ben üniversite tercihi yaptım. Ama tercih yaparken de yani bilmiyorum moral bozukluğu mu, sıkıntı mı, stres mi, artık ismine ne derseniz sonuçlar geldi. Van 100. Yıl Üniversitesi Kimya Mühendisliği. Ya ben ne Van'ı yazdığımı hatırlıyorum, ne kimya mühendisliği yazdığımı hatırlıyorum. Yani kafa allak bullak. Ne yapacaksın, gitmeyeceksin mi? Mecbur gideceksin. Çünkü ailenin bir beklentisi var. Gitmesen sağdan soldan konuşacaklar. Bu sağdan soldan konuşacaklar meselesi yüzüne zaten başımıza gelmeyen kalmıyor. Şöyleydi böyleydi işte. Ben Van'a gittim kimya mühendisliğine. 3 yıl okudum. Ya biraz siyasi olaylardan dolayı, biraz sıkıntılardan dolayı yani kafa iyice şey oldu. Yani bazı sıkıntılar oldu siyasi nedenlerden dolayı falan işte. Ya öyleydi böyleydi derken kafam iyice soğudu yani. Okuldan da soğudum. Hani ya şunu düşünüyorum. Mesela hadi her şeye direndin. Hiçbir sıkıntı şey yapmadın. Ondan sonra gittin. Atanabilecek misin? Atanamayacaksın. Kimya mühendisliği o zaman yani şu an bilmiyorum. Bakmıyorum bile alım var mı yok mu?
Her sene ya bir kişi alıyorlar ya iki kişi alıyorlar. Ya 10 kişi geçmiyor yani. E bunlar da zaten ya birilerinin tanıdığı ya birilerinin bilmem neyi. Oradan bize sıra gelene kadar oho bir cacık olacağı yok yani. Ben ne yapayım ne yapayım derken okulu bıraktım, ben köye geldim işte. Köye geldim ama köyde de rahat yok. O okulu niye bıraktın, bu okulu niye bıraktın? Ya olmadı işte arkadaş, bir sıkıntı varmış ki bırakmışız gelmişiz. Yani herkes soruyor. Ötesinden berisine. Yok şöyle yapsaydın, yok böyle yapsaydın. Yani bilen de akıl veriyor, bilmeyen de akıl veriyor, tamam mı? Neyse ben baktım olacak gibi değil. Borç, harç, biraz para ayarladım. O da nasıl ayarladım? İşte birinden altın aldım. Tekrar çalışacağım. Altın parasını ödeyeceğim. Gemiye çıktım ben. Gemide çalışmaya başladım. Yani yurt dışına. Hollanda'ya gittim işte. Rotterdam kiralıktı. Rotterdam'da kiralık bir firmaydı. Çalışmaya başladım. Şimdi bu yurt dışı çalışan gemiler de mesela bu ülkeden kiralıksa, Türkiye'den kiralıksa onlar da doları fixleme gibi bir olay oluyor mesela. Kontratı yaptınız mesela. Adamlar size diyor ki arkadaş diyor mesela artık 3 ay dolarımız şu an ne kadar? 26 liraya. Diyor ki mesela dolar 23 lira diyor mesela. Ben gemiye çıktım. Dolar da bir fırladı mı? Bu Rahip Brunson meselesi olduydu, hatırlarsınız. Rahip Brunson'ı şöyle vermeyecektik, böyle vermeyecektik. Anca biz mezara girince Rahip Brunson'ı alıyorlardı filan. O zamanlar Rahip Brunson'ı vermeyecek olduk falan olduk filan olduk. En son kuzu kuzu verdik. Ama işte benim o altından <laughs> borçlanma meselesi yüzüne çalıştığım yani bir 7-8 ay boşa gitti diyebilirim yani. Oradan da çok bir zaten yani öyle gemide çalışmak gibi bir amacım yoktu da biraz ortamdan kaçayım dedim işte. Ondan sonra geldim. 1,5 yıl falan durduktan sonra geldim işte. Hayvancılık yapmak istiyordum zaten. Yavaş yavaş başlayayım dedim hayvancılığa. Hayvancılığa da şimdi elde sermaye olmayınca nasıl yapacağım, nasıl yapacağım? Ya gidip gemide çalışıp belli bir sermaye kazanmam gerekiyordu. Ki gemide yani gerçekten hapis gibi bir şey. Belki gemide çalışan arkadaşlar bilir. Yani tek sosyal olarak yapacağınız şey film izlemek ya da gidip biriyle muhabbet etmek. Onun dışında yapacağınız hiçbir şey yok. Ayda yılda bir karaya çıkarsanız yurt dışında filan bir geziyorsunuz. Tamam gezmek iyi güzel de. Ben gezmeyi de çok severim zaten. Doğayı da sevmesem hayvancılık yapmam. O ayrı bir şey. Ama işte yani bir ay durup durup da bir kutunun içinde ondan sonra gitmişsin gezmişsin çok da bir anlamı olmuyor. O yüzden tekrar gemiye de gitmek istemedim. Dedim ki Ben dedim fabrikada çalışayım. Bizim köye de zaten fabrika servisleri gelip gidiyor Kahramanmaraş'a, 50 kilometre burası. Ondan sonra dedim yavaş yavaş hayvan alayım. Büyük baştır işte, küçük baştır. Ne toplayabilirsem toplayayım. Yavaş yavaş öyle ben bu hayvancılığı yapmaya başlayayım dedim. Ama şimdi bir yandan çalışıyorsun, bir yandan hayvan alıyorsun. Mantıklı mı mantıksız mı tarafı, şimdi hayvancılık yapmak isteyen insanlara yarayan tarafı zaten yeni gelmeye başladık. Şimdi benim hatalarımdan bir tanesi şu oldu. Hani derler ya, bire de ho, bine de ho derler ya. Şimdi bu hayvan mesela 10 tane olsa da otlatıyorsun yine. 100 tane olsa da otlatıyorsun yani. Yani yine aynı peşinden koşuyorsun. Ha birinin peşinden belki 3-5 adım fazla atabilirsiniz. Orası ayrı bir şey. Ama yine aşağı yukarı aynı şeyleri yapıyorsun yani. Ben işte parça parça şey oldukça, yani kredi durumu falan da <laughs> öğrencilik zamanından dolayı çok iyi değildi. O yüzden parça parça kuzu almaya başladım. İşte şişek olarak almaya başladım. Mesela burada dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi bu kredi durumu. Hayvancılık yapan insanlar, mesela hayvancılığa yeni başlayan insanlar, bu kredi durumu düzgün olduğu müddetçe, kredi notu yüksek olduğu müddetçe sıkıntı çekmiyor. Yani en önemli noktalardan bir tanesi bu yani. Bunun altını çizerek söylüyorum. Herkes de yani buna dikkat etmeli. Özellikle gençlerden, büyükler zaten biliyor da gençlerden bu işi yapmak isteyen varsa yani hayvancılığa girmeden önce bu kredi notu durumunu bir düzeltsin yani. Büyük baş da yapacak olsa, küçük baş da yapacak olsa bu önemli. Çünkü bu zamanda parası olan insanlar bile, arkadaşlarımız var yani yapanlar. Adam gidiyor, bu hayvancılık kredileri var mesela. Onları alıyor. Diyor ki yani enflasyon karşısında benim param eriyeceğine devletin parası erisin diyor. Kafa yapısı bu yani. Şu an hayvancılarda da kafa yapısı bu. Adam çünkü kendi bugün paraya vereceğine gidiyor kredi çekiyor. Devletin parasını kullanıyor. Kendi parası erimiyor. Öyle yapıyorlar. Mesela tekrardan benim yaptığım doğru bir şey miydi? Peki bu hayvancılığa parça parça kuzu aldım. İşte 3 ayda bir, 4 ayda bir kuzu aldım. Benim yaptığım kesinlikle yanlıştı. Nasıl yanlıştı? Yanlışı da tabii insan yaşamadan öğrenemiyor. İnşallah siz de yaşamazsınız bu durum. Şimdi bu hayvanları ben parça parça aldığım için bak burada sakız var mesela. Ayrı ayrı bir yerden gelmiş. Onun arkasındaki ayrı bir yerden gelmiş. Oradaki ayrı bir yerden gelmiş. Bir türlü sürü birbirine ayak uydurmuyor yani. Bunların hepsi aynı sürüden olsaydı şu an ben böyle bir sıkıntı yaşamazdım. Ama hepsi aynı sürüden olmadığı için böyle sıkıntılar yaşıyoruz. En mantıklısı hayvancılığa sıfırdan başlayacaksan, sermayen de yoksa yani mecburen kuzu kuzu gidip bir yerlerde çalışıp para biriktirip en azından mesela öncelikle kredi notunu mesela düzgün tutarsa hayvanları aldı mesela, kredi notunu da düzgün tuttu. Yani şişek de almak yerine mesela genç koyun alırsa biraz daha avantajlı olur. Mesela kuzulu koyun alsa, çünkü onun en azından bir yıl sonra kuzusunu kurbanlık olarak satıp ona paraya döndürüp çektiği kredi ödeyebilir. Yoksa şişek olarak aldığında mesela bunu satan adam der ki ya bunların der zaten %70'i %80'i ilk senesinde alınır der daha. Bunlar hemen koça gelir der. Bir yaşındadır hemen ilk senesinde. Ama öyle olmaz. %20'si %25'i %30'u filan anca alınırsa alınır yani. Yoksa bunların tutup da bu şişeklerin hepsi koça gelmez. O yüzden kuzulu koyun alınsa mesela onlardan bir şeyler döndürülmeye, çevrilmeye çalışılsa daha mantıklı olur. İkincisi mesela gidip de pazardan celepten melepten almak yerine gerekirse 3 ay sonra alıp bu hayvanı 5 ay sonra alıp mesela adamın koyunu var. Komple sürüyü bitirmek istiyor. Adamın 30 tane koyunu var, 40 tane koyunu var, 50 tane koyunu var. Adam bu koyunu 50 yıldır belki adamın koyunu seçile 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 belki de 10 yıldır, 15 yıldır, 20 yıldır, 30 yıldır artık her ne kadarsa sürünün en verimli hayvanları kalıyor zaten elinde. Ama gidip de bir celepten melepten sağdan soldan toplama koyunu alınırsa o da zaten ona da büyük ihtimal sürünün işe yaramayanları satılmıştır. O yüzden çok bir hayır beklememek lazım yani. Öyle parça parça olmuyor o iş abi. Tek parça olması lazım. Yani öyle yapılacaksa da bu işin atası olmak lazım yani. Öyle parça parça mal toplayıp malın en güzelini en verimlisini toplamak diye bir durum söz konusu olmuyor yani. Tek parça. Ben yaptım hatayı. Yani yeni girecek arkadaşlar yapmasınlar. İkinci olarak benim yaptığım hatalardan bir tanesi de mesela ben bu hayvanları alırken fabrikada çalışıyordum. Parça parça aldım dedim ya. Mesela vardiyalı çalışıyorduk biz. 8-4 işte 12-8 4-12. 4-12'de geldiysem, çıktıysam mesela 4-12'de fabrikadan çıktıysam bir de eve geliyordum. Bir de eve geldiğimde 1.30'da 2'de uyuyorum neyse. Sabah oluyor 6'da ben ayaktayım abi. 4 saat bir uyku uyumuşum. Hayvanların peşindeyim. Bunu da sürekli olarak 8 ay boyunca zaten vardiyalı çalışıyoruz. Bir gün gece uyuyoruz, bir gün gündüz uyuyoruz, bilmem ne oluyor falan oluyor filan oluyor. Öyle olduğu için günde 11 saat, 12 saat yani hem hayvanların peşinde hem de başka bir işle gerçekten insan psikolojisi kaldırmıyor, çok yoruluyor. İlk başta zaten vakit bol şöyle böyle gibi düşünüyor olabilirsiniz. Ben de öyle düşünüyordum. Ama öyle yapınca beni çok yıprattı. Artık yani tek dalda oynamaya karar verdim. Koyunların peşine düştüm işte. Yani o yüzden benim tavsiyem yani sermayenizi mesela bu büyük baş yapacaksanız sizi geçindirecek kadar yine yani büyük başta mesela başlarsanız böyle bir sıkıntınız olmaz. 2 tane ineğiniz var, 3 tane ineğiniz var mesela. Onu sağıp ondan sonra siz de onun sütünü çalıştığınız yerde de pazarlayabilirsiniz. Öyle bir yöntem de kullanabilirsiniz. Ama koyunculuksa mesela böyle olmuyor abi. Tek çobansan çobanlık yapacaksın. Artık fabrikada çalışıyorsan fabrikada çalışacaksın. Başka bir iş yapıyorsan onu yapacaksın yani. Öyle yapmak gerekiyor. Yoksa insan psikolojisi kaldırmıyor. Yani büyük baş mı küçük baş mı mesela? Sıfırdan başlayacak arkadaşlar için bir başka soru da. Ya işte el işinden kurtulayım da el işi derken şimdi gidip fabrikada çalışıyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Biz mesela şimdiki belli bir yaştaki arkadaşlar, yani genç arkadaşlar için konuşuyorum. Lise okumuş, üniversite okumuş mesela, gitmiş bir fabrikada çalışıyor. Gidiyorsun mesela adam 30 yıl, 35 yıl, 40 yıl oraya ömrünü vermiş. Ya biz öyle bir ömür vermemişiz oraya. Onun dışında adam yani ezmek için mesela bu ortamlarda sen üniversite mi okumuşsun, sen başka bir şey mi yapmışsın? O hiç önemli değil. Herkes ne kadar işine yaradığına bakıyor yani. Burada da sonuçta uçak fabrikasında bilmem bir şeyler üretmiyorlar ki yani. Çoğunluk zaten bizim ülkemizin durumu belli. Tekstil fabrikasında birkaç basit iş yapacağız yani. Onu en düz eleman da yapıyor, üniversite okumuş olan da yapıyor. Orada çalıştıran adam için de arada bir fark olmuyor yani. O yüzden İnsanlar da yani bir çıkış yolu arıyor. Çıkış yolu ne? İmkanı olan hayvancılık yapıyor. İşte imkanı olmayan, diğer kanalda mesela çok soru geliyor. Borsadan, borsadan, sağdan, soldan, borsadan daha çok kriptodan. İnsanlar köşeyi dönmenin bir yolunu arıyor. Bir çıkış yolu arıyor herkes. Çünkü geçinmek zor abi. Allah herkese yardım etsin. Herkes bir çıkış yolu arıyor. Yani bu işi yapmak isteyenler için biz sonuçta bu işi yapıyoruz. Elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz yani.
Ya ufak tefek yine parça parça yine videoyu bayağı bir uzattım. Yani bugünlük bu kadar yeter. Yine tekrar diğer videolarda zaten bahsederiz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Şu hatırlatmayı da yapayım da tekrar. Yani abone olmayanlar abone olursa, videoyu beğenmeyenler de beğenirse çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.